Merhaba arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hafta Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi mi yoksa Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi mi daha iyi, daha kötü, benzer yanları ve farklı yanları nelerdir? Bununla ilgili sizlere bir video hazırladım. Bu arada dikkat ederseniz artık bizim de bir logomuz var. Sizin de logomuzla ilgili görüş ve önerilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Çünkü üzerinde bayağı bir uğraşmam gerekti. Evet arkadaşlar, şimdi hadi bakalım bilgisayar başına geçiyoruz ve oradan bu iki okul arasındaki benzerlikler, farklılıklarıyla ilgili çalışmalarımızı şöyle bir görerek yapmaya başlayalım. Bu arada ben de Anadolu Üniversitesi'nde biliyorsunuz ikinci üniversite kapsamında iki yıldır okuyorum. Ben de videonun sonunda kendi görüşümü sizlere sunmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, tekrar bilgisayar başına geldik, kanalımızdayız. Arkadaşlar Anadolu Üniversitesi'nin web sayfası anadolu nokta edu nokta tr slash açık öğretim. Bakın şurada fareyle de gösteriyorum. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin web sayfası ise ata aöf nokta edu nokta tr. Şimdi ilk olarak hangi programlar var onlara bakalım. Arkadaşlar Anadolu edu nokta tr açık öğretime geldiğiniz zaman bakın burada Türkiye programları diyor. Türkiye programları içerisinde ön lisans, İktisat İşletme Fakültesi ve Açıköğretim Lisans Fakültesi var. Ön lisansa tıkladığınız zaman bakın şurada durdurup bakabilirsiniz. Ben yavaşça geçiyorum. kırktan fazla iki yıllık ön lisans bölümlerinin olduğunu görüyoruz. Evet. Geri diyorum. Aynı zamanda Açıköğretim Fakültesi lisans bölümleri de bakın şu bölümler. Benim kendi bölümüm Yönetim Bilişim Sistemleri şurada. Bakın burada Açıköğretim Fakültesi'nin dokuz tane bölümünü görüyoruz. Siz de durdurup bakabilirsiniz. Aynı şekilde gösterdiğim gibi web sayfasından da bakabilirsiniz. İktisat Fakültesi'nin de şöyle sekiz tane bölümü var. Bakın görüyorsunuz buradan ekranda. Ve son olarak İşletme Fakültesi'nin, tabii İşletme Fakültesi derken Açık Öğretim İşletme ve Açık Öğretim İktisat Fakülteleri olarak düşünün. Yani bunların hepsi Açık Öğretim Fakültesi ama İşletme ve İktisat Fakültesi'nin diplomalarında Açıköğretim Fakültesi yazmıyor arkadaşlar. Bakın bölümler bunlar. Tekrar açık öğretim sistemine geldik. Evet. Şimdi gelelim Ata, Atatürk Açıköğretim Fakültesi'nin web sayfasına. Bakın burada programlar yazıyor. Şurada link, üst linkte görüyorsunuz. Lisans bölümüne tıkladığım zaman arkadaşlar dört yıllık lisans bölümüyle ilgili olan bölümler bunlar. Şöyle bakıyorum, tarih, sosyoloji şunlar. Tekstil moda mesela Açıköğretim Fakültesi'nde, Anadolu Üniversitesi'nde yok arkadaşlar. dört yıllık bölüm olarak baktığımız zaman şöyle dört yıllık bölümleri görüyoruz. Tekrar üst menüye geliyorum. Programlar bölümünden ön lisans yani iki yıllık bölümlere bakıyorum. Mesela burada en çok dikkat çeken bakın adalet, biliyorsunuz artık iki bin yirmi iki yılında adalet bölümü Açıköğretim Fakültesi olarak kapandı. Örgün bölümlerde devam edecek. Açıköğretim artık adaletten almayacak. En çok adalet çok tercih ediliyordu. Neden? Çünkü adalet bölümünden D G S, dikey geçiş sınavı ile hukuk fakültesine geçme imkanı olduğu için arkadaşlar bu bölümü tercih ediyorlardı. Tabii kolay bölüm değil. Başlayıp bırakan da çok oluyor. Bakın şöyle aşağı doğru kaydığımız zaman burada da çok fazla iki yıllık bölümlerin olduğunu, Atatürk Açıköğretim Fakültesi'nde bölümlerin olduğunu görebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada kanalda unutmayın. Daha önceki videolarımın birinde de şurada hemen karşılaştırayım. Bakın şurada İstanbul AÖF mi yoksa Anadolu Aöf mi şeklinde bir e, videom daha vardı. Açık öğretim ve uzaktan eğitim arasındaki farkları ve benzerlikleri e, paylaşmıştım. Bu videoyu da kartlara koyuyorum. Linklerden tıklayıp izleyebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Bakın Atatürk e, Açıköğretim Fakültesi'nin lisans ve ön lisans bölümleri de bunlar. Şimdi gelelim işin duygusal boyutuna. Arkadaşlar Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde bakın fiyatlar şöyle bölümler olarak görürsünüz. üç yüz doksan beş lira. Yani üç yüz elli ile beş yüz arası diyebiliriz. Bakın beş yüz kırk liralık bölüm var şurada. Genelde yani üç yüz elli dört yüz dört yüz elli arasında genel olarak bölümler gidiyor. Mesela web tasarım kodlama üç yüz doksan beş, yerel yönetimler üç yüz altmış beş, tarım teknolojisi üç yüz doksan beş gibi. dört yıllık bölümler de aynı. İngilizce bölümlerin yedi yüz otuz lira olduğunu görüyoruz. Yani yüz altmış beş dört yüz. Evet, fiyatlarımız bunlar arkadaşlar. Bunlar Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin fiyatları. Şimdi şurada programların altında bakın materyal ücretleri diyor. Bu da Atatürk Açıköğretim Fakültesi'nin fiyatlarına baktığımız zaman onların da üç yüz yetmiş beş lira olduğunu görüyoruz. dokuz yüz lira ne var? Sosyal hizmet ve çocuk gelişimi. dört yıllık bölümler, bunlar dönem ücreti bu arada. Yani bahar dönemi ve güz dönemi. Yılda iki defa ödenecek ücretler arkadaşlar. Yaz okulu hariç. Bakın çocuk gelişimi, sosyal hizmet dört yıllık bölümlere dokuz yüz lira fiyat verilmiş. Tekstil moda tasarım dokuz yüz lira. Diğer bölümler üç yüz yetmiş beş lira olduğunu görüyoruz. Yani rakamlar aşağı yukarı aynı diyebiliriz. üç yüz elli dört yüz arası. Ee, bazı bölümlerde de yüksek rakamlar olabiliyor. Birkaç tane bölüm içerisinde. Evet, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar ben bir yandan da notlarıma da bakıyorum. Çıkmış soru olarak Anadolu Açıköğretim Fakültesi'nde çıkmış sorular yayınlanıyor. Bu bir avantaj. Atatürk Açıköğretim Fakültesi'nde de çıkmış sorular yayınlanıyor arkadaşlar. Bu da bir derslere çalışırken çıkmış sorular bizim için büyük avantaj. Ama İstanbul A U Z F videomu hatırlarsanız İstanbul Açık, Uzaktan Eğitim Fakültesi açıklamıyordu. Çıkmış sorular yok arkadaşlar onlarda. O da büyük bir dezavantaj onlar için olarak kalmıştı. Şimdi vize yüzde otuz, final yüzde yetmiş. Her iki okulda da hem Anadolu Üniversitesi'nde hem de Açıköğretim Fakültesi'nde vize yüzde otuzunu etkiliyor, final yüzde yetmişini etkiliyor arkadaşlar. Hangi bölümlerin olduğuna baktık, fiyatlarımıza baktık. Yaz okulu hem Atatürk Açıköğretim Fakültesi'nde hem de Anadolu Açıköğretim Fakültesi'nde olduğunu görüyoruz. Yaz okulu her ikisinde de var. Ee, onun dışında şöyle bir devam ediyorum. Evet, en çok Anadolu Üniversitesi'nde eleştirilen kısım bütünleme arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi'nde eskiden bütünleme sınavı, tek ders sınavı, üç ders sınavı varmış ama bunlar tamamen kaldırılmış. Artık sadece birinci dönem, ikinci dönem dersleriniz var. Kalırsanız yaz okulunda hem kaldığınız dersleri hem de üstten derslerden beş tane ders alma hakkınız var. Fakat Atatürk Açıköğretim Fakültesi'nde hem bütünleme sınavı var. Mesela beş tane derse girdiniz. Dördünden geçtiniz. Bir dersten kaldınız. Onun için yaz okuluna gitmenize gerek yok. Bütünleme sınavıyla o dersi tekrar geçme şansı size okul veriyor.
Onun dışında yaz okulu imkanı da var. Yaz okulu açıldığı zaman yaz okulundan da Atatürk Açıköğretim Fakültesi'nde derslerinizi alma imkanınız var. Evet, şimdi gelelim ders çalışma aşamasına. Arkadaşlar ders çalışma aşaması ile ilgili hem Atatürk Açıköğretim Fakültesi hem de Anadolu Açıköğretim Fakültesi ders kitabı vermiyor. Ee, Anadolu Açıköğretim Fakültesi daha önce kanalda videolarımı görürsünüz. E-Kampüs üzerinden dersleriniz yükleniyor. Ee, ders kitabı yok. Her şey online. P D F formatında ders kitabı veriliyor. Onun dışında canlı dersler yapılıyor. Soru çözüm bölümleri var. Ee, şöyle bir baktığımız zaman ünite özetleri var. Çıkmış sorular var. Alıştırma bölümü var. Çevrim içi sınavlar bölümü var. Yani Anadolu Üniversitesi E-Kampüsü çok zengin ve çok ciddi bir altyapısı var. Atatürk Üniversitesi'nde ise L M S denilen aynı Anadolu Üniversitesi'ndeki E-Kampüs gibi L M S sistemi var. Orada da her şey online. Kitap verilmiyor. E-kitap P D F üzerinden ve diğer derslerinizi de buradan izleme şansınız var. L M S deniyor. Bu L M S neden dendi ben anlayamadım. Öğrenme Yönetim Sistemi denmiş. Herhalde materyaller orada deniyor. Learning Material System gibi İngilizce sevdası biliyorsunuz. Bizim insanımızda İngilizce sevdası var. Ö Y S yerine L M S demişler. L M S sistemi demişler. Ya arkadaş bunun Türkçesi var ne güzel. Neden Learning Material System diyorsunuz? <laughs> Bu konuda ders materyallerine ulaşabilirsiniz demiş. Bunu anlam veremedim. İngilizce sevdamız her yerde olduğu gibi burada da devam etmiş. Arkadaşlar genel olarak sistemler bu şekil. Ben şöyle baktığım zaman Anadolu Üniversitesi'nin kırk yıllık bir geçmişi var. Atatürk Üniversitesi biraz daha yakın. İkisinin de iyi bir okul olduğunu düşünüyorum. Genelde Atatürk Üniversitesi'nin bir tık daha kolay olabilme ihtimali olduğu söyleniyor. Bütünleme sınavı da çok büyük bir avantaj. Fakat ben hem Eskişehirliyim, kendi memleketim, hem de ikinci üniversitem Anadolu olduğu için Anadolu Üniversitesi bana daha sıcak geliyor açıkçası. Fakat Atatürk Üniversitesi'nin de şöyle bir çalışmalarını incelediğimiz zaman hem web sayfasından hem de internette yorumları okuduğum zaman oradaki arkadaşlar da çok memnun. Yani yeter ki okuyun, hayat boyu öğrenme sürecindeyiz. Kendinizi geliştirin. Nerede okursanız okuyun açıkçası. Artık internet sayesinde her türlü bilgiye kolayca ulaşma imkanımız var. Bu arada tek Atatürk Üniversitesi'ni eleştireceğim nokta kayıt döneminde, çünkü ben kayıt döneminde tek tek yüzlerce soruya cevap verdim. Atatürk Üniversitesi'nde kayıtlı olan arkadaşlar iletişim kuramadıklarını, sorularına cevap alamadıklarını konusunda çok fazla eleştiri getirdiler. Anadolu Üniversitesi'nde A O S destek bölümüne bir mesaj yazdığınızda gün içerisinde mutlaka cevap geliyor. Yani ilgilenmeye çalışıyorlar. Hani tam çözüm üretebiliyorlar, bazen üretemiyorlar ama mutlaka bir telefon açtığınız zaman hafta içi bir şekilde ulaşma şansınız var. Kayıt döneminde Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne ulaşım konusunda, bilgi konusunda biraz e, sınıfta kaldığını söyleyebilirim. Nereden söyleyebilirim? Bana gelen yorumlar üzerinden arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Haftaya görüşürüz. Sağlıcakla kalın, takipte kalın arkadaşlar.